Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. En son biz bunların hepsi, bütün dişlerini çıkartmıştık. Şimdi bunu diyeceğiz. Yok, diş olmadan o kabul etmiyor. Alayım. Normal dişler yapalım. Şuralardan başlayalım. Çünkü öyle kabul etmiyor. Hadi <laughs> yaptım. Bunda yaptık. Yeah. Sünger Bob'a benzedi. Şöyle. Hı. He, bir sürü diş aldık. Olmadı. Ay, ne yaptım? Dişi kırdım. Al yemin. <laughs> Yine ben kuşum. Oley. Koydum. <laughs> Ay, şu oldu az kalsın. Şurayı yapalım. Ay. <laughs> Yaptık. Elim dişin içine girdi. Bu hala duruyor. <clears throat> Yaptık. Şu bir tane diş oluyor. Yaptık. Şimdi hop. Oha. Böyle şekilde garip. Altın şu çok iyi. Şu da havuç. Havuç. Elmas. Hatta. Oo. Ben de böyle işte yapabilirim aslında. Bu böyleymiş. Gördünüz mü? Gerçekten böyle. 3 tane var.
Yumurta. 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 Aha, top. Toplar yumurtanın toplarını tutuyorum. Yedi. Ya çocuk dilinde eridi. Bir daha yiyeceğim. Nerede top? Nerede top? <laughs> Hiç donumu yemiyorum. Yumurta yemiyorum. Ama yemiyorum. <laughs> Yemek istiyorum. <laughs> Olmuyor. Uçuruyorum seni. Bye bye. İyi oldu. Oh yeah. Oh. Oh. Hayır. <laughs> Bak ben kızım, ben kızım derme. Bak ben kızım gerçekten çok güzel konuşuyor. Bu beni sevdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size golem sardı ama ben sarılamaz. Neden? Çünkü ben çok tatlı bir kızım. Değil mi? Şimdi dişlerini tek tek temizleyeceğiz. <clears throat> Muz mu bu? Muz. Al ye bunu. Bu kadar güzel ve tatlı bir kızlar da kızı öldürmek için asla cesaret etmedi ondan da. Ben de böyle yaptı. Ama siz dikkat edin, belki sizi saldırabilir. Yersin sen onu. Golem. Yaptık. Evet. Yaptık.
Şimdi de diş yeni çıkartacağız. Acıma acıma acıma, bak dişin var. Dişin var, gördün mü? Dişin var. Al elini. Hı. Bak bu senin dişin. Uy. Çıkın. Çıktım. Hazır mısın? Hazır mısın? Acıma acıma acımasın acımasın acıma acıma. <laughs> Patladı. Yemeğini düşürmüş, al ye. Al yumurta da kırayım. Ay pislendim. Uy, uy. Bakın nasıl yiyor, gördünüz mü? Ha? Yedi. Ay, dur, al şu yemeğini ye birazcık. Bakın yemeğini yediriyorum ona, gördünüz mü? Arkadaşlar bu kuş yemeğini her zaman yer. Evet, yer bu kuş yemeğini çok sever. Biraz yumurta ye. Kırayım ye. Ye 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 ye. Hepsini ye, hepsini. Yedin. Al ye sen şunu. Ye son yemlerini. Bir daha benden yemek istemez. Al şu yağları ye. Hı. Al yerine otur. Bunu da yemeyin. Şimdi senin şu dişini fırçalayacağız. Yaptık. Dişini de yaparım. Ayım ayım ayım. Şöyle dikkatlice silerim. Çok iyi siliyoruz. Vuruyorum kazayla. Yaptım.
Nerede? Burada. Şöyle koyalım şunları. Tamam. <clears throat> El kuşumun yemi olsun bunlar, tamam mı? Yemleri burada. Şu yemini bitirir. Şunu yemlerini yer yer bitirir. Bunlar da ondan yemini. Çok iyi bir şey yaptım arkadaşlar, değil mi? Bence de kuşumu ilk defa besliyorum. Siz bence bunları hiç yapmadınız. Kuşunuzu beslemediniz. Hep açlıktan ölmüştür. Çok acıkmıştır yani. Ölmemiştir de çok acıkmıştır. Siz de besleyin kuşunuzu. Evet. Bakın ben nasıl besliyorum. O beni çok seviyor. Baksanıza. Ben ona öğrettim. Ayakta kalmayı, uçmayı öğrettim. Onun dostları benim yoktu. Al bu yumurta senin olsun. Al, al. Ay düşürme. Yersin bu yumurtaları. Al. Bu yumurtalara sen akıllı olduğun için sana yiğit. Oh, bir sürü yumurta. Al, kırmış bir de. Ben bu golemi çok sevdim ya. Ben bu golemi seviyorum. Yaladım. Bunlar beni koymuş. Temizleyeyim şöyle. Hı. Hadi git golem. Bye bye. Gördünüz mü, ilk defa sizin için aşağıya basıyorum. Hayır. Engelden yürüyor arkadaşlar. Bakın nereden. Bakın nereden yürüyor. Gördünüz mü nereden? Diş. Aha, hamam efendi del. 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 Del.
Bu seferlik şimdi diş. He? Ben herkesin dişleri böyle yem yapacağım. Herkesin dişlerini çıkaracağım. Böyle bir yem yapacağım kuşuma. Hı? Abla bak yem yapacağım. Yesin birazcık. He? Gideriyorum arkadaşlar. Kalktım ayağa. Oh yiyor. Kıramıyor. Hı, dur. Hı. Tamam şunu da ye. Tamam. Atıyoruz. Bir dakika. Sen uç. Ben atıyorum bunları. İyi kaldı. Bu diş kalır. Attım. Bu diş kaldı neyse. Kuşum sabahtan beri uçuyormuş. Bu da pis olsun. Çekelim. Arkadaşlar sabahtan beri boş boşuna uğraşıyoruz. Al şunlar yemin senin. Ye. Yediriyorum ona. Bakın nasıl yiyor benim akıllı kuşum. Siz de ona yemek yedirin. Aynı benim gibi. Tamam yeter. Sana şunu yedirelim yeni yem. Şurada yedirelim.
Şuraya koyalım. Hadi kırdık. Dursun kuşum burada. Alalım şu süpürgeyi. Çek. Temizledik hepsini. O. Alayım tak. Ye. Benden yemek istemesin diye onu çok fazla besliyorum. Yoksa başıma sıkıntı olacak. Bunu çok besleyeceğim her zaman. Yedin. Ben şunları temizleyeyim. Kapatalım şunu. Diğer elimizde tutalım. Hep sol elimiz çok yordu. Sağ elimiz çok güçlü. Biraz da sağ elimizi kullanalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kuşumun son yemekleriydi. Ve bunları da süpürüyoruz. Şunu aşağı atalım bir. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olun. Ve like atın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.